TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu videomuzda uygun fiyata iyi bir akıllı saat olmayı amaçlayan Colmi P dokuzu inceliyoruz. Saatin tasarım ve malzeme kalitesine bakacak olursak alüminyum alaşım bir gövdesi var. Yumuşak dokulu silikon kayışları ile birlikte iyi bir ikili olduğu söylenebilir. Yanında bir açma kapama düğmesi, aynı zamanda bir teker yer alıyor. Bu düğme biraz zor basılıyor. Bazen basmakta zorluk çekebilirsiniz ama genel olarak malzeme yapısı düzgün diyebiliriz. Tip olarak da Apple Watch vari bir tasarım dili var. Yani Apple Watch'ların genel hatlarını andırıyor bu saat. Kayışları çıkarılabilir yapıda, zaten saat e, kayışlarını bu saate takabiliyorsunuz. otuz iki gramlık bir ağırlığı var. Kolda ben kendim kullandığımda görece hafif ve rahat olduğunu söyleyebilirim. Sanki bir bileklik takıyormuş gibiydim. O derece rahattı. Ekran kısmına geçecek olursak e, üründe dokunmatik bir nokta üç inç bir I P S ekran kullanılmış. Bu ekranın çözünürlüğü iki yüz kırka iki yüz kırk. Çok yüksek bir e, panel kalitesi beklemeyin. Zaten bu fiyata bazı bilekliklerde AMOLED panel gibi noktalar görebiliyoruz. Onlara göre biraz daha parlaklık ve renk anlamında zayıf. Ama uygun fiyat iki yüz lira dolaylarına satılan saatler içerisinde de ekranı düzgün modellerden biri diyebilirim. Ekranı güneş altında görülür seviyede. Tamam, birebir net görmüyorsunuz ama görmekte de zorlanmıyorsunuz. Dokunmatik hassasiyeti gayet iyi. Ekranın genel olarak beğendim. Bir sorunu yoktu. Dokunmatik algılaması, işte görünürlüğü, bana fiyatına göre sunduğu panel kalitesi çok kötü değildi. Beni ucuz saatlere göre şaşırtan nokta, ucuz saatleri kullandıysanız eğer akıllı saatleri, arayüz performanslarının biraz takılarak e, hantal çalıştıklarını görürsünüz. Burada e, Colmi tarafı görece hızlı bir arayüze meydan vermiş ve gayet düzgün bir şekilde arayüzü çalışıyordu. Bu konuda beni şaşırttı diyebilirim. Akıllı saatlerin yegane amaçlarından biri de aktivitelerimizi takip etmek biliyorsunuz ki. Bu konuda bu saat oldukça zengin. Pek çok ölçüm yapabiliyor. Bu ölçümleri sayacak olursam kalp atış hızı, adım sayısı, tansiyon, kan basıncı, oksijen doygunluğu, uyku takibi ve uygulama üzerinden yapabildiğiniz, saatin üzerinde böyle bir menü yer almıyor. Enerji seviyesi ölçümü. Şimdi baktığımızda bunun bir e, sağlık ürünü olmadığını söyleyelim. Burada verdikleri sonuçlar tahmin üzerine daha çok, yani kesin bir sonuçluğu yok. Adım sayısına bakma, ben Mi Band beş ve Mi Band dört ile kıyasladığımda onlara göre biraz daha yüksek sayıyor. Doğruluk anlamında eğer Mi Band dört ve beşi daha doğru kabul edersek onlara göre biraz yanılıyor gibi. Ama tabii onlar da tıbbi ürünler değil. O yüzden burada net bir yargı oluşturmak zor. Tansiyon olayı ise bizim evde bir tansiyon aleti de vardı. Onunla bir baktım. Evet, yakın sonuçlar veriyor ama sağlıklı bir insana göre yakın sonuçlar veriyor. Eğer sağlıksız bir insanda denenseydi ne olurdu bilemiyorum. Ee, onun için bir denemem olmadı. Kalp atış hızı da normal denebilir. Yani normal bir insanın e, ne kadar kalp atıyorsa o kadar. Benim bazen heyecanlandığımda kalp atışım yükselir. Onların da adapte olduğunu gördüm. Böylece e, onun e, farazi bir değer değil, durumu ölçebildiği şeklinde bir kanaate vardım.
Uyku takibi konusunda ise analizleri çok e, gelişmiş değil. Size temel olarak hafif uyku, derin uyku ve genel uyku sürenizi gösterebiliyor. Aradaki işte R E M uykusuydu vesaireydi ince detayları sunmuyor. Enerji seviyesi de sizin muhtemelen bu verilerinizi toplayarak günlük enerjinizi ölçmeye çalışıyor. Bildirim gösterimine baktığımda bildirimler anında geliyor. Hatta o kadar ki bazen telefona gelmeden bildirim e, saate gelmiş oluyor. İlginç bir nokta bu. Çok fazla karakter içeren mesajların hepsini göremiyorsunuz. Bildirim gösteriminde saatin Türkçe karakterlerin desteklerinden bahsetmiştik. Türkçe desteklerine bakalım. Saat Türkçe olarak çalışıyor ama bazı çeviri hataları var. Türkçe karakterlerde destekli ve bir sorunsuz şekilde görünebiliyor. Titreşim kısmına baktığımda hissedilir düzeyde bir titreşimi var. Daha iyi olabilir miydi? Evet, daha vurgulu bir titreşim olabilirdi. Ama hissedilir düzeyde benim için yeterli bir titreşimi var. Sensörler kısmına gelirsek Nordic elli iki sekiz yüz otuz iki işlemcisi kullanılmış. Bu işlemci daha çok giyilebilir teknolojiler için tasarlanmış düzgün bir işlemci diyebiliriz. Bu konuda Colmi'nin böyle bir işlemci kullanması bu ölçümlerinde bir miktar bize doğruluk katacak izlenimi veriyor. Saat yüzlerine, tasarıma geldiğimizde de ürünün üzerindeki üzerine on tane yüklü saat yüzü var. Ancak e, yazılımında yer alan istediğiniz resmi arka plan ayar, olarak ayarlama özelliğiyle çok daha fazla seçeneğe ulaşabiliyorsunuz. Ancak rakiplerde e, yüzden fazla varsayılan saat yüzü olduğunu düşünürsek uygulama özelinde burada bir e, eksikliği var diyebiliriz. İnceleme boyunca yazılımından bahsettik. Yazılım derken telefona bağlandığı uygulama. Bu uygulamanın genel durumuna baktığımızda Türkçe destekli bu uygulamada ama çeviri olarak pek başarılı değil. Yani çok çeviri hatasına denk geldim. Uygulama temel düzeyde yeterli ve özellikleri de kontrol edebiliyoruz. Destekli spor uygulamalarına baktığımda bağlanabildiği ek desteği pek yok. Bazı yerel Çin uygulamalarına bağlanabiliyor. Diğer uygulamalara henüz bir desteği yok. Bir komünite desteği var mı diye baktım. Onlarda da çok henüz bir e, gelişme olmamış. Destekli spor aktivitelerine baktığımda altı tane varsayılan spor modu destekliyor. Yürüyüş, koşu, tırmanma, egzersiz, binme ve salınma. Bunlar şimdi rakiplerle kıyasladığımda rakiplerde artık otuzun üstüne çıkmaya başladı bu aktivite takibi olayları. Burada sadece altı tane destekli spor aktivitesi olması, onu eğer bunu gündelik hayatta çok spor yapan biri olarak kullanacaksanız size bir eksi olarak dönebilir. Bağlantı kısmında akıllı saatin Bluetooth dört sıfır desteği bulunuyor. Bluetooth dört sıfır günümüzde eski bir standart, daha güncel bir standart olmasını beklerdim. Ancak bağlantıda bir kopma veri senkronu sorunu yaşamadım. Bu konuda eski standart olmasına rağmen beni üzmediğini söyleyebilirim. Pil kısmına geldiğimizde burası önemli bir konu. Çünkü akıllı giyilebilir teknoloji ürünlerinin pil ömrüne özellikle dikkat ediyoruz.
Kutusunda yazana göre iki yüz on miliamperlik bir pil kapasitesi var ama internette yüz seksen miliamper verilerini de görebilirsiniz. Şimdi pil ömründen bahsedelim. Benim kullanımımda yüzde elli parlaklık, nabız, adım, tansiyon, bildirim ve hatırlatmalar açık şekilde yaklaşık bir haftalık yedi sekiz günlük bir pil ömrü aldım. Bu da akıllı saatler içerisinde fena olmayan bir süre diyebiliriz. Özellikle uygun fiyatların bazılarının çok pil ömrünün az olduğunu düşünürsek bu konuda onlardan ayrışıyor. Pil ömründen bahsettik. Bir de şarj durumundan bahsetmezsek olmaz tabii ki. Manyetik pinli şarj teknolojisini kullanıyor. İkili pin bu. Manyetik olarak yönünü doğru tuttuğunuzda saate otomatik olarak yapışıyor ve şarj edebiliyorsunuz. Şarj kablosu çıkıyor kutu içeriğinden bir tane. Bu şarj kablosunun boyu ve e, kablo kalınlığı çok yüksek değildi. Yani biraz narin bir kablo gibi duruyor. Şarj olma süresine baktığımda iki saat civarıydı. Bu konuda da normal diyebiliriz. Akıllı saatler genellikle bu şarj süresinde oluyor ve bu şarj teknolojilerini kullanıyorlar. Dayanıklılık kısmına geldiğimde ise I P altmış yedi suya toza dayanıklılık var. Bu suya dayanıklı olduğunun göstergesi ama çok yüksek bir derece değil. Eğer banyo yaparken vesaire akıllı saatinizi kolunuzda kullanmak istiyorsanız ya da havuzda biraz dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi ürünle ilgili ekstra pek çok özellik var. Yani yazılım, yazılımın yanında sunduğu ekstra özellikler oldukça fazla ölçümle birlikte. Şimdi hareketsizlik uyarısı var. Su içme hatırlatıcısı var. Arama reddetme özelliği var. Müzik kontrolü var. Deklanşör modu var. Saatte bir tane mini oyun var. Uçak Savar adında. O mini oyunu oynayabiliyorsunuz. Hesap makinesi, kronometre ve hava durumunu gösterme gibi özellikleri de bulunuyor. İncelemenin son kısmına geldiğimizde fiyat ve alınabilirlik durumuna bakıyoruz. Güncel satış fiyatı iki yüz T L civarında bu akıllı saatin. Günümüz koşullarında uygun fiyatlı bir akıllı saat için Türkiye şartlarında iyi fiyat diyebiliriz. Ben yurt dışı fiyatlarına da baktım bu saatin yirmi yirmi beş dolar arasında. Güncel kurula baktığımızda yurt dışından almak pek mantıklı değil. Bir de üzerine gümrük vergi de eklenince Türkiye'den almak neredeyse yurt dışından çok daha ucuza geliyor diyebiliriz. Bir de e, Colmi'nin şöyle bir özelliği var yurt dışı demişken. AliExpress platformunda en çok satılan akıllı saat markası Colmi. Böyle bir de e, ünvanı var. Şimdi saati alma durumuna gelirsek, illa saat formunda olmasını istemiyorsanız bilekliklerde daha iyi çözümler bulabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi kolunuzda iki yüz lira dolaylarında bir saat görmek istiyorsanız ve Apple Watch'un tasarım dili de sizin hoşunuza gidiyorsa bir şans verebilirsiniz. Çeşitli rakiplerine baktığımda Hailo'nun saati ve diğer saatleri görüyorum. Hani Haylou biraz daha uygun fiyata bazen yüz seksen lira gibi fiyatlara bulunabiliyor. O da bununla e, keza rekabet edebilecek. Hatta bazı noktalarda daha iyi olabilecek de bir saat. Kısacası akıllı saat formunda uygun fiyatlı bir ürün arıyorsanız sunduklarıyla genel olarak düzgün bir pakete sahip diyebilirim Colmi P dokuz. Eğer iki yüz lira dolaylarında bir saat arıyorsanız Colmi P dokuza bir bakın derim. O zaman bu incelemelik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.